Artık adaylar açıklandı. Seçim hazırlıkları başladı. Bir gün bir haber internet sosyal medyalarında. Kurşunlu Camii'ni yaptırıyoruz, restore ediyoruz. Emre Vekilim görüşmüş Vakıflar Genel Müdürü'yle. Onlar da olur vermişler. İşte çıktılar bunu siyasi propaganda olarak, ben aday için konuşuyorum. Emre Vekil'le alakalı, Sayın Emre Çalışkan'la alakalı bir sıkıntımız yok. Biz zaten telefonda görüştük, yüz yüze de görüştük. Sıkıntılarımızı, dertlerimizi birbirimize anlattık. Ben sadece Emre Vekil'e şunu söyledim. Sayın Vekilim, siz kandırılıyorsunuz. Yani sizin üzerinizden prim yapmaya çalışıyorlar. Yani buna müsaade etmeyin diye söyledim. Cami yaptırıyoruz. Sanki işte o dönemki başkan adayı gitmiş, vakıflarla görüşmüş, camiyi kendisi yaptırıyormuş gibi bir edaya büründü. Yani biz şunu söyledik, vatandaşı kandırmayın. Madem dedim ben seçim konuşmasında da mitingde de söyledim. Böyle bir gücünüz vardı. Bir selamla bu cami yapılabiliyordu. Hadi biz beceriksizlik yaptık, yaptıramadık. Ki sebeplerini anlattım ben size. Seçim dönemini neden beklediniz dedim. 4 yıldır bu cami kapalı. 4 yıldır yangından dolayı tadilat bekliyor. Madem bu kadar becerikli, bir selamla camiyi hemen restorasyona sokabilecek gücünüz var, meziyetiniz var. Neden 4 yıl beklediniz? Bir caminin, bir ibadethanenin tadilatı, restorasyonu siyasi malzeme olarak kullanılabilir mi sizce? Ben ar ederim. Ben bunu kullanmaktan ar ederim. Ne yazık ki bunu kullandılar.